Lady Lazarus. Küllerinden doğan kadın. Ölümle flört. Herkese selamlar çok değerli dinleyicilerim. Bugün sizlere dünya edebiyatı için önemli bir şairden bahsedeceğim. Öncelikle sizler bol köpüklü Türk kahvenizi bir yapın. Ve sizler kahvelerinizi yudumlarken ben de ufak ufak başlayayım podcast'imize. Bazen ölüm bir son değildir. Bazen yeniden doğuşun en keskin biçimidir. Bu hikaye kendi küllerinden yeniden doğmaya çalışan bir kadının hikayesi. Sylvia Plath ve onun ölümle dans eden şiiri Lady Lazarus. Sylvia Plath 1932'de Boston'da doğdu. 8 yaşındayken babasını kaybetti. Ve o gidiş onun içindeki bütün şiirlerin başlangıç noktası oldu. Çocukluğundan itibaren mükemmel olma baskısıyla yaşadı. Okulda, yazıda, aşkta hep bir başarı beklentisi vardı. Ama içindeki boşluğu hiçbir ödül dolduramadı. Harvard'da edebiyat okudu. Cambridge'de burs kazandı ve orada kendisi gibi şair olan Ted Hughes'le tanıştı. İlk başta ilham verici bir aşk gibi görünen bu ilişki zamanla yıkıcı bir fırtınaya dönüştü. İhanet, yalnızlık ve depresyon Sylvia'yı içine çekti. 1962 yılında yazdığı Lady Lazarus onun en çıplak, en cesur itirafıydı. Bir kadının kendi küllerinden doğuşu ve aynı zamanda sistemin, erkekliğin ve ölümün karşısında dikilişi. Yine yaptım işte. 10 yılda bir bunu başarıyorum. Plath bu dizelerle kendi intihar girişimlerine gönderme yapar. Ölümü bir sanat, dirilişi bir performans haline getirir. Her ölüm bir sahne, her diriliş yeniden doğan bir kadının bedenidir artık. Bu numarayı iyi bilirim. Plath burada kendini hem kurban hem sanatçı olarak gösterir. Kendi acısını sergiler. Ama aynı anda onu sahiplenir. Artık acı onun malıdır. Ölüm bile onun elinde bir sanat nesnesine dönüşür. Küllerimden doğuyorum tıpkı havai fişek gibi. Kızıl saçlarımla. İşte bu dizeler Lady Lazarus'un kalbidir. Plath'ın yeniden doğuşu bir erkeğin mucizesi değil, kendi elleriyle gerçekleştirdiği bir başkaldırıdır. Yanarak özgürleşir ama alevler sadece onu değil, onu izleyen dünyayı da aydınlatır. Erkeklerim, doktorlarım, tanrılarım, bakın beni nasıl kaldırıyorum. Burada erkek otoritesine, tıbbın, dinin ve toplumun tahakkümüne meydan okur.
Kadın bedeni artık kurtarılmayı bekleyen değil, kendi ateşini yakan bedendir. Ve finalde o sarsıcı dizeler gelir. Efendim, ey Tanrı, ey Lucifer dikkat et, küllerinden çıkıp seni yakarım. Bu ölümden dirilen bir kadının değil, kendi karanlığını yakan bir sanatçının sesidir. Plath şiirinde ölüme meydan okur ama aynı anda ölümsüzlüğe dokunur. Sylvia Plath yaşarken anlaşılamadı ama ölümünden sonra sesi çağları aştı. Bugün onun adı itiraf şiiri denilen akımın simgesi. Plath, kişisel acıyı sanata dönüştürmenin en güçlü örneğini verdi. Duygularını saklamadı, maske takmadı. Kendini bütün çıplaklığıyla yazdı. Ve bunu yaptığı için kadın şairlere yeni bir kapı açtı. Kendilerini ifade etme, acılarını dönüştürme ve edebiyatın erkek merkezli kalıplarını kırma cesareti verdi. Her satırıyla şunu söyledi dünyaya: kadın olmak zayıflık değil, yeniden doğma gücüdür. Bugün Sylvia Plath hala yaşıyor. Şiirlerinde, satır aralarındaki nefesinde ve her Lady Lazarus okunuşunda. Belki de Sylvia hiç ölmedi. Belki de sadece kelimelere dönüştü. Ve her Küllerimden Doğuyorum dizisinde bir yerlerde yeniden nefes alıyor. Küllerimden doğuyorum. Sevgiyle kalın.